Değerli arkadaşlar, birçoğumuzun da bildiği gibi hepimiz aldığımız bütün kararları, verdiğimiz bütün tepkileri, hislerimizi, duygularımızı ve aklımızdan geçen her şeyi yaşadığımız hayatın içinden çekip alıyoruz. Yani hiçbirimiz bugüne gökten zembille inmedik. Her birimizin yaşantısında pek tabii ki birçok travmatik, iyi ya da kötü şeyler var. Hayatı böyle algılıyoruz. Bu yüzden insanın bu travmalarıyla yüzleşmesi ve insanın bu konuda yardım alması çok önemlidir. Çünkü değerli dostlar, profesyoneller bizlere şunu gösteriyor. Bilinçaltının yönetimi ve kendimize iyi gelecek inançlarımızın yönetimi hayatımızın her evresinde bizim ihtiyacımız haline gelmiştir. İşte bu ihtiyaçları karşılayabilmek için bütün ömrümüz boyunca uğraşırız. İçimizden geçenler, düşüncelerimiz, hatta düşünürken kurcaladığımız, kurguladığımız cümlelerimizin sözcükleri dahi bizler için geçmişten gelen bilgilerle donatılmıştır. Ve bu geçmişi temizlemek, geçmişle barışmak, bir şeyi affedip de affeder affetmez bitirmek kolay işler değildir. Tabii ki bunlar için bir uzmanlık gerektirir. Tabii ki bunlar için bir süre gerektirir. İşte burada size vermeye çalıştığımız mesaj aslında şu. İnançlarınızın üzerinden hareket ederek birçok travmatik sıkıntıyı gün yüzüne çıkarma şansınız var. Ve bu gün yüzüne çıkan travmalarla yüzleşmek yine doğru yöntemlerle ilerlendiğinde hepimize çok iyi geliyor. Tasavvufla ilgili seanslar, tasavvufla ilgili terapilerin aslında ana amacı da budur. Sizi doğduğunuzdan itibaren çevreniz ve inançlarınızla ilgili ne hissederseniz hissedin, neyi biriktirerek bu noktaya ve bugüne geldiğinizi anlamaya çalışıyoruz. İnançlarınız üzerinden ilerliyoruz. Ve bunu sakın ha dinle bir araya getirmeyin. Bunu tamamen bilimle de bir araya getirmeyin. İkisinin bir araya getirildiği inanılmaz bir disiplinden bahsediyorum. Tasavvuf böyle bir disiplin değerli dostlar. Öğrendikçe kendimizle yüzleşiyoruz. Kendimizle yüzleştikçe hayatımızdaki bütün verileri adım adım izleyebiliyoruz, takip edebiliyoruz ve onların ardından nasıl geliştiklerini, köklerinin nereye ait olduğunu öğreniyoruz. İşte bunun için tasavvuf konusunda her zaman önerimiz sahih bilgilerle ilerleyin. Bu anlamda değerli dostlar, etrafa baktığımız zaman çok üzülüyorum. Zır cahil yobazların eline düşmüş durumda İslam.
Videoları ben de ara ara izliyorum. Şu hoca, bu hoca gibi abuk sabuk insanların neler anlattıklarını dinliyorum. Şurada burada kısa kısa paylaşılan bu insanların ağzından çıkan dehşete düştüğüm ifadeler duyuyorum. Değerli dostlar, bu bize gelin bizi dinleyin diye söylemiyorum ama ne olur sahih insanlardan İslam'ı dinleyin. Tasavvufu gerçekten inandığınız kişilerden eğitim alarak ilerleyin. Hayatımıza mal olan, hayat yolculuğumuzun tamamını etkileyen bir şey olarak inançlarımızı zır cahil insanların İslam'ı yobazlıkla, yasaklarla, sınırlarla, haksızlık ve adaletsizliklerle bize sunan insanların görüşlerinden uzak duracak şekilde öğrenin. Çünkü Müslüman hatalı olabilir ama İslam kusursuzdur. Ve İslam'ın hiçbir politik görüşünüzle, hayatınıza giren bir kişinin duygularıyla, yaşantınız boyunca ailenizin ya da etrafınızdakilerden öğrendiklerinizle ilgisi yoktur. İslam tasavvuf aracılığıyla size gerçek olan güzelliği, inanmanın etkisini ve bu etkiler dahilinde her bir bireyin ne kadar mükemmel bir hayat yaşayabileceğini öğretir. Yaşamımızda şöyle bir sıkıntı var. Bir şeyler isteriz, olmaz. Dileriz, dileklerimiz yerine gelmez. Peki ne yaparız? İsyan ederiz. Ya da yeniden bunu yapmaya ya da başka yollar aramaya çalışırız. İşte bizlerle bir yolculuk yapın. Bir yolculuğa çıkın. Görün eğitimlerimizi, neler anlattığımızı, nasıl anlattığımızı bir görün. Hayatınızın nasıl değiştiğini değişen dostlarımızdan öğrenin. Bunu söylememin sebebi şu. Hiçbir şeye inanmadan, kendisinin de değişeceğine inanmadan gelip bütün hayatı değişen o kadar çok dostumuz oldu ki, şükürler olsun bunun güzelliği Allah'tan, hiçbirimizden değil pek tabii ki. O yüzden bu lütfu Allah size verdiyse kapımızı bir tıklatın, sonuna kadar açalım. Ailemize katılın, bizlerle birlikte olun, bizlerle ilerleyin. Göreceksiniz ki eğitimlerimizde istemekte olduğunuz şeyleri farklı şekilde isteyince olabileceğini öğreneceksiniz. Çünkü dünya ben isteyeyim Allah yapsın, işte ben isteyeyim evrene göndereyim, evrenden bana gelsin gibi bir sistemle çalışmıyor. Her şeyin bir isteme yöntemi var. Ve isteme yöntemlerimizin temelinde düşünme şeklimiz var. Gelin birlikte bu düşünce şeklini düzene sokalım. Gelin birlikte bu düşünce şekli üzerinden ilerleyelim. Huzurlu, mutlu, aile ile birlikte harika bir yarın bizi beklesin. Çünkü aradığımız her şey kendimizde var aslında. Yüce Allah bunu bizimle yarattı. Bunu bizim içimize yerleştirerek yarattı. Onu dışarıya çıkarma sanatıdır dua etmek. Onu dışarıya çıkarmanın kullanım kılavuzudur İslam.
İyiliğin, güzelliğin, merhametin, insanlara yardımın ve istediğimin olmasının yolculuğudur İslam. Tüm bunları bir düşünün. Hadi böyle bir kafanızdan geçirin. Bütün bilgiler aşağıda sizler için hazırlanmış durumda. Buyurun gelin ve bakın bakalım neler değişiyor hayatınızda.